Yapılanlar paylaşılmazsa yapılanların gücünü anlatamayız. Toplumumuzun kalkınmasına katkı sağlamak için kendi yeteneklerimi kullanarak ve kaynaklarımı kullanarak yaratıcı endüstriler olabilir, sivil toplum olabilir. Bu alanları bir araya getirmek ve insanların kendilerini gerçekleştirmeleri için alan yaratmak. DotsHub benim için iki konuda inanılmaz önemli bir yere sahip oldu. Birincisi ruhuma inanılmaz iyi geldi. Bu mekanda e, tanıştığım insanlar bana ilham verdi ve buranın da o ferahlığı gerçekten buraya her zaman geri dönüp buradan çalışma isteği uyandırıyor insanda. Burada zaman geçirme isteği uyandırıyor. Burada buluşmalara gelme isteği uyandırıyor.
Yaratıcı ruhlu girişimcilerin buluşma noktası DotsHub'da bir portal açıyoruz ve bu portaldan farklı dünyalara, farklı evrenlere doğru ilerliyoruz. Bugün portalın ikinci konuğu Rana. Rana merhaba.
Merhaba Arkın.
Nasılsın?
İyiyim.
Zor bir karar.
<laughs> Biraz düşündüm.
Peki bu düşünmene neden olan şey ne? Sen nasıl olduğuna nasıl karar verdin? İyi olduğunu nasıl hissettin?
Bir yandan güzel bir konuşmanın başlangıcında gibi hissediyorum. Bir yandan da heyecanlıyım. Onun için karışık duygular içindeyim.
O zaman en iyi bildiğin yerden sorayım. Şu an bulunduğun pozisyonda pek çok farklı kümelerin kesişim noktasındasın. Ve bu kesişim kümelerin ortasında bulunan Rana'yı anlatır mısın bize? Nasıl bir eğitim aldı? Kendisini ne yönde geliştirdi? Hayatta onu heyecanlandıran şeyler neler? Çünkü bunların her birini birbirine bağladığımız zaman, son geldiğimiz büyük resmi gördüğümüz zaman asıl hikayeyi orada anlamaya başlayacağız. Şimdi noktaları birleştirmek için ilk noktaya atalım. Sen nerede eğitim aldın ve hangi alanda kendini geliştirdin?
Öncelikle İzmirliyim. Benim için önemli bir yer İzmir. İzmir Amerikan Koleji'nde liseyi bitirdim. Sonra İngiltere'de Exeter Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler ve İşletme okudum. İspanyolca orada eğitim aldım. Sonra yanda böyle İspanyolca dil eğitimi aldım, yani üniversitenin içinde.
İngiltere'de İspanyolca eğitim aldın.
Sonra bir sene boyunca bir gap year yaptım. Bu ara yılda Cenevre ve New York temsilciliklerinde diplomatlara asistanlık yaptım. Orada İnsan Hakları Konferansı'na katıldım. Orada dünyada politik anlamda olan problemleri daha iyi anlama fırsatım oldu. Onlarla ilgili profesyonel bir şekilde diplomatlara bilgi verdim.
Uluslararası ilişkilerin uygulama alanına geçen az insandan birisin anladığım kadarıyla.
Evet ve çok önemli bir lokasyon yani Birleşmiş Milletler ve barışın da aslında iletişimle sağlanmaya çalışıldığı bir yer. Onun için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Diplomasinin merkezi.
Evet, master'ımı Kingston Üniversitesi'nde yine İngiltere'de Yaratıcı ekonomide işletme üzerine yaptım. Orada da iki tane
Kingston deyince bir an Jamaika diyeceksin diye sevinmiştim. Olmadı sanırım.
<laughs> Saçlarım da uyuyor Afrika.
<laughs> Evet.
<laughs> Bana bazen İngiltere'de soruyorlar e, yarı yarı mısın, hani zenci ve beyaz karışımı? Hayır diyorum ama biraz Kuzey Afrika geçmişimiz de var. Yani en, aile geçmişimiz de ama herhalde oradandır.
Hı hı.
Master'ımda da yaratıcı ekonomi işletmede e, tasarım odaklı düşünme üzerine, yani hedef kitleyi çok iyi anlama ve onun e, zorlandığı noktaları anlayıp ona göre bir ürün geliştirme üzerine dersler aldım. Bir de beni en çok etkileyen yaratıcı endüstrilerin toplumsal kalkınmadaki ve şehirlerin gelişimindeki rolü üzerine çok dersler aldık. Yani bir yetenekli ve yaratıcı bir ayrıştırma değil, tam tersine insanların işlerindeki kullandıkları yetenekler ve yaratıcılıklar.
Hı hı.
Bunun hani ekonomik kalkınmaya etkisi. Peki bunların hepsi birleşti ve aslında benim ana amacıma bir şekilde hizmet ettiklerini düşünüyorum. Peki ana amacım ne? Toplumumuzun kalkınmasına katkı sağlamak için kendi yeteneklerimi kullanarak ve kaynaklarımı kullanarak yaratıcı endüstriler olabilir, sivil toplum olabilir. Bu alanları bir araya getirmek ve insanların kendilerini gerçekleştirmeleri için alan yaratmak.
Anlattığın şey Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde beşinci basamak olarak nitelendirilen kendini gerçekleştirmeden sonraki basamak. Yani aslında altıncı basamak. Maslow'un bin dokuz yüz elli altıda bir toplama kampında yarattığı en ulvi, en son nokta bir insanın kendini gerçekleştirebilmesi. Oysa bugünün dünyasında artık oyun orada başlıyor. Ve asıl oyuna başladığımız yer kendini gerçekleştiren insanların katıldığı bir oyun içinde bir sonraki aşama ne olabilir? Daha büyük bir hedefe, daha büyük bir amaca hizmet etmek. Intrinsic value. Yani değerin içsel olarak yaratıldığı bir noktadan yola çıkmak. Senin anlattığında daha ulvi bir nedene hizmet eden, yani toplumun kalkınabilmesi için bireyin kendi yaratıcılığını, kendini gerçekleştirme yolunu ortaya koymak. Bir, senden al- alabileceğimiz çok önemli dersler olduğuna inanıyorum. Biz yaratıcı ekonomi içindeki üreticiler olarak. İki, şu an bulunduğum pozisyonlar, yani senin Tayder'deki yönetimde bulunan rolün, kendi bulunduğun şirket ve bu şirketin seninle olan bağlantısına geçeceğiz. Ama önce Türkiye'ye neden geri döndün ve burada ne yapıyorsun?
Türkiye'ye geri dönüşüm aslında yol açık yol sana görünür de şöyle oldu. İngiltere'de şirketlere başvurmaya başlamıştım pazarlama alanında, etkinlik alanında, etkinlik düzenleme. Aynı zamanda sivil toplumda çalışmak istiyordum. İstanbul'a taşındım ve İstanbul'a taşınmamın ana sebebi de Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın özel sektör ofisinde staja kabul olmamdı.
Hı hı.
Aslında şirketlerin toplumların gelişimine ve kalkınmasına büyük katkı sağladığı felsefesiyle ilerleyen bir ofis ve hem Balkanlara hem e, Orta Doğu'ya, Türkiye merkezli olarak bakan bir ofis. Çalışma alanları kapsamında işte dezavantajlı e, hedef kitlelerin, yani Türkiye'de veya başka ülkelerdeki kadınların kendilerini ekonomik anlamda güçlendirebilmesi için şirketler onları nasıl destekleyebilir gibi farklı projelerde hem araştırma yaptım hem de dijital iletişim, bu merkezin di-, dijital iletiş-, iletişimini yönettim.
Hmm.
Buradan sonra, e, sivil toplumda çalışmaya devam ettim. Young Guru Akademi e, Sivil Toplum Kuruluşu'nda We Walk Akıllı Baston projesinde çalıştım. Orada iletişim yine ayağındaydım.
Oradaki early backer'larınızdan biriyim.
Aa,
Gerçekten çok iyi proje olduğu için, gerçekten inandığım için ve gerçekleşmesi durumunda dünyayı değiştirebileceğine inandığım ve beni inandırdığınız için. Yani başarılı bir iş yaptığınıza eminim.
çok sevindim. Evet, güzel devam ediyor projede. Onun dışında Hedefler İçin İş Dünyası platformunda da TÜRKONFED TÜSİAD'la birlikte bir projeydi ve U N D P ile. Orada da projenin ve programın aslında organizasyonun kurulumunda da e, çalıştım. Ve zaten Hedefler İçin İş Dünyası da sivil sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yönelik şirketler ne yapabilir konusunda şirketleri bir araya getiren bir knowledge platform.
Hı hı.
Bundan sonra aslında U N D P'de şunu fark ettim. Şirketler toplumsal kalkınmaya çok büyük bir katkı sağlıyorlar. O zaman benim büyük bir bağlantım olan aile şirketimde çalışarak acaba ben bu, e, toplumsal kalkınmaya nasıl katkı sağlayabilirim diye düşündüm ve Yaşar Holding aile şirketimizde, e, ilk kurulan büyük dedem Durmuş Yaşar, dedem Selçuk Yaşar ve Selçuk Yaşar'ın kardeşi Selman Yaşar ile birlikte kurdukları Durmuş Yaşar ve Oğulları, yani Dioboya'da bin dokuz yüz yirmi yediye dayanıyor geçmişimiz. Pazarlama İletişimi Departmanı'nda başladım ve
bin dokuz yüz yirmi yediye dayanan bir firmanın kendini bugünün koşullarında anlatabileceği en doğru dili getiren, aynı zamanda jenerasyon olarak da bugünü temsil eden bir kişi olarak pazarlamanın içine girdin. Kendini geliştirdiğin alan, benim becerilerim, yeteneklerim, network'üm, benim kaldıraç olarak kullanabildiğim bütün etkiyle nasıl daha büyük bir etki yaratabilirim sorusunun yanıtıydı ve sen pazarlama departmanını seçtin. Neden pazarlamayı seçtin?
pazarlamanın inanılmaz bir kaldıraç etkisi yarattığını düşünüyorum. Çünkü Ar Ge çok güçlü, birçok departmanda yıllarca, e, emek verilmiş ve uzmanlığa ulaşılmış noktadalar. Pazarlama ve iletişimi sevmemin dışında pazarlama iletişiminin şöyle önemli olduğunu düşünüyorum. Yapılanlar paylaşılmazsa yapılanların gücünü anlatamayız. Ve fikirlerimle, e, ve hep birlikte ekip çalışmasıyla Dio'da şunu amaçladık. Dio Boya'yı nasıl daha genç bir marka haline getirebiliriz? Çünkü aslında inanılmaz bir tanınırlığı var Dio'nun ve bilinirliği, köklü, kurumsal.
Evet.
Neler yaptık? Dio ile kendin yap e, videoları çektik. Burada tam pandemi dönemine denk geldi. Duvar ressamı Yağmur Yörük bir duvara e, farklı desenler çizdi ve kadınlara yönelik daha fazla evde kendi duvarlarını nasıl boyayabilirler ve nasıl e, hayat alanlarını güzelleştirebilirler. Onun dışında web siteyi yeniledik. Instagram'da çok güzel özel gün iletişimleri yaptık. Mesela Cumhuriyet Bayramı filmimiz çok popüler oldu. Yapay zekayla Atatürk'ü renklendirdik yirmi dokuz Ekim'de.
Evet, hatırlıyorum.
O inanılmaz bir etki yarattı. Değerli bir projeydi bence de.
Şirket çalışanları aile olmalı mı? Aile şirkete dönüştüğü zaman, aile işine dönüştüğü zaman ailenin bağları bu işi nasıl destekler? Senin yaklaşımın ne burada? Çünkü Yaşar Holding'deki insan kaynakları merkezinin içerideki kültürü oluşturan bireylerin, yani kültürün doğrudan doğduğu kaynağın kurucususun. Bir, bu pozisyona nasıl karar verdin? İki, senin yaklaşımın ne?
Aslında D I O'da başlamam bunun büyük bir katalizörü oldu. Bu arada insan kaynaklarında şu an proje uzmanı olarak görev alıyorum. Bir yandan da çok büyük bir kurumsal yapımız olduğu için alttan başlamak da aile üyeleri için aslında adaletli, evet, işin mutfağını görmemi sağlıyor.
İşin mutfağını görmek adına
Bu da çok iyi oluyor benim için. Şöyle aslında kurum kültürünün önemini bir şirkette, kurumsal bir şirkette çalışırken anladım ve bu beni inanılmaz etkiledi. Çalışan odaklı bir şirket olmanın önemini anladım. Gelişime açık yanlarla birlikte şirkete verdiğim değer beni insan kaynaklarına itti. Yani insan kaynaklarının bir şirketin kalbi olduğunu fark ettim ve eğer kültürü çok iyi tanımlayıp oturtup, ki zaten çok güçlü bir kültürümüz var kurucularımızdan gelen, bunun iletişimini çok fazla yapmamız gerek. Sonrasında sistem ve süreçlerle destekleyip çalışanların da bunu sahiplenip hem takdir görüp geri bildirim aldıkları zaman sağlıklı bir kültür oluşuyor ve sağlıklı kültür devam ediyor. Bir çalışanın çalışan bile olarak bakılmadığı, ona insan olarak değer verildiği, insan olarak biz senin gelişimine değer veriyoruz, senin varlığına değer veriyoruz demek aslında çok önemli ve bunu içten gelerek.
sadece söylemek değil, eyleme dökmek. Bunu aynı zamanda hayatımızın bir parçası, ilke olarak yaşatmak gerekiyor.
Evet, D I O'da üç sene çalıştım ve aslında pazarlamayı çok severek yaptım.
Hı hı.
Merkez ofisine İzmir'e taşınmamın nedeni de aslında merkez ofiste full time çalışma arkadaşlarımla birlikte elimi taşın altına koyup kurum kültürünü nasıl daha da güçlendirebiliriz? Yaşar topluluğunun uzun yıldır sahip olduğu güçlü özellikleri nasıl daha güçlendirebiliriz ve yeni neslin ihtiyaçlarına karşılık da nasıl daha iyi verebiliriz?
Kurum kültürü dediğimiz, kurumsal varlık dediğimiz şey, o bir entity, bir varlık sonuçta. Ve bu köklerle Yaprakların bağlanabilmesi, birbirini desteklemesi ve yaprakların aldığı ışığın köklerin getirdiği besinle buluşabilmesi zaten bütün organizmayı, bütün ağacı yaşatan, geliştiren, hayatı boyunca var eden şey. Senin durduğun yer tam olarak ailenin işe, işin aileye dönüştüğü bir nokta. Sen nasıl bakıyorsun kurumsal firmaların çalışanlarına aile izlemesine?
Ben aileyiz denmesini biraz yapay buluyorum ve samimi bulmuyorum. Çünkü şuna inanıyorum, ailenin her zaman istediğini yapmak değil, aslında inisiyatif alıp kendi varlığımızı gerçekleştirebilmek için iç sesimizi duyup ailemizden hani aldığımız güçlü değerler tabii ki de öğretiler tabii ki de çok değerli. Ama aslında bizi hani annelerimizin doğurmasının nedeni onların istediğini yapmamız değil, onların değerleriyle kendimizin içindeki gerçeklikle kendimizi gerçekleştirebilmek ve ben bunu kuruma uyarlarsam evet, kurum kültürümüzün değerleri çok önemli ve onları yaşatmalıyız ve ona göre davranmalıyız. Şirketimiz için iyi olanı kendimiz de bulabiliriz ve inisiyatif alarak.
Sana söylendiği için değil, senin içinden geldiği için böyle davrandığın zaman o gerçek bir kültür haline gelir.
Evet.
Diğer türlü sadece senin üstüne dikilmiş ve çok da üzerine oturmayan hazır giyim bir üniformadan ibarettir.
Evet.
Şirketin kendisine aile demesinin yapay bulunduğu bir yerden geliyorum. Ben de seninle aynı fikirdeyim ve kurumun kültürünü oluşturan şey yoğurt mayası gibi. O mayanın kendini geliştirerek yarattığı bireylerin bunu eşsiz özellikleriyle destekleyerek geliştirdiği, zenginleştirdiği, büyüttüğü bir alan demek. Senin anlattığın bütün hikayede buna oturuyor. Peki senin gelecekle ilgili yaklaşımın şu an, çünkü sadece Yaşar Holding'de insan kaynaklarında değilsin. Aynı zamanda sivil toplum kuruluşları da var, dernekler de var. Senin içinde bulunduğun ve geleceğe daha fazla etki edebildiğin alanlarda gelecek projeksiyonun ya da yakın zaman için projelerin neler?
Ben Türkiye Aile İşletmeleri Derneği'nde iki sene boyunca Gelecek Nesil Komitesi'nde görev aldım. Eş başkanlık yaptım.
Dili geçmiş zaman dediğine göre bitmiş ve,
Evet, geçtiğimiz Mayıs'ta bitti ve inanılmaz güzel bir iki sene geçirdik.
ve hatta şurada bitti sanırım.
Evet, <laughs> Family Business Network, TAYDER'in üyesi olduğu global organ- organizasyonun ikinci büyük etkinliği olan Gelecek Nesil Dünya Zirvesi'ni bu sene e, İstanbul'da gerçekleştirdik Mayıs ayında.
DOTSHub'la tanışmanız da zaten burada başlıyor.
Evet, DOTSHub'ın sahibi olduğu lokasyonda gala gecesini gerçekleştirdik ve bizi DOTSHub çok iyi ağırladı. DOTSHub benim için iki konuda inanılmaz önemli bir yere sahip oldu. Birincisi, ruhuma inanılmaz iyi geldi. Bu mekanda E, tanıştığım insanlar bana ilham verdi. Güzel dostluklar kuruldu. Belki yıllarca sürecek. DotsHub'ın kurucuları Berat ve Oğuzhan da e, inanılmaz sıcak bir karşılama yaptılar bana e, burada. İkincisi de buranın tasarımı ve servisleri beni çok etkiledi. Burada inanılmaz güzel bir iç tasarım var. Her şey çok detaylı düşünülmüş. Hatta ben master yaparken workplace design'la ilgili bir şirkette bir projede görev almıştım ve iç tasarım aslında insanlar için inanılmaz öze- önemli. Özellikle genç nesil için. Ve buranın da o ferahlığı gerçekten buraya her zaman geri dönüp buradan çalışma isteği uyandırıyor insanda. Burada zaman geçirme isteği uyandırıyor. Burada buluşmalara gelme isteği uyandırıyor. DotsHub'ın çok güzel bir e, buluşma alanı ve yaşam alanı olduğuna inanıyorum. Neler yaptık TAYDER'de Gelecek Nesil'de? TAYDER'in komiteleri var ve bu Gelecek Nesil Komitesi'nin üç farklı amacı vardı. Birincisi topluluğu etkinleştirmek, daha da aktif hale getirmek.
Hı hı.
TAYDER'in Gelecek Nesillerinin aktif olmasının amacı da aslında kendi aramızdaki iletişimi arttırmak. Biz Türkiye'deki aile işletmelerinin genç nesilleri olarak neler deneyimliyoruz? Tabii ki de bunu diğer jenerasyonlarla birlikte de konuşarak yapıyoruz. Eğitimler veriliyor bize e, aile anayasası ile ilgili.
Hı hı.
Farklı paneller gerçekleştiriliyor genel TAYDER'de. Biz de gelecek nesil olarak gelecek neslin sesi olduk. Aynı zamanda Family Business Network'te de büyük bir gelecek nesil kom- komünitesi var. F B N'le TAYDER arasında bir köprü olduk. E, bu tabii büyük zirvenin de büyük bir sonucu oldu bu. Üçüncüsü de TAYDER'in komiteleri arasında büyük bir işbirliğine biz de katkıda bulunduk. İşte TAYDER'in her sene Aralık'ta büyük bir zirvesi oluyor üyelere ve aday üyelere. Onun ikinci gününü organize ettik ve NowGen yani şimdiki nesil komitesiyle birlikte iki sene boyunca kamplar organize ettik ve bu kamplarda hem deneyim paylaşımı hem de liderlik eğitimleri yapıldı.
Hı hı. DotsHub'ın size sağladığı ortamda senin başka bir deneyimin daha var. O da House of Beautiful Business.
Evet.
House of Beautiful Business'in DotsHub içinde gerçekleşen o kampında sen de bulundun ve buradaki deneyimini biraz anlatır mısın? Burada kimlerle tanıştın? Nasıl bir deneyim yaşadın? Sana ne gibi katkıları oldu? Nelerden, kimlerden ilham aldın?
House of Beautiful Business konferans iki günlük bir etkinlikti. Poly Opportunity adı altında. Peki House of Beautiful Business'la beni kim tanıştırdı? Eda Çarmıklı, Şan Hocam e, Çağrı Hün vasıtasıyla tanıştım ve Kanyon'da Eda'nın Joint Idea merkezi vardı. Orada bir konser vermiştik Şan Hocam'ın öğrencileriyle birlikte. Sonrasında bir e, seminere katılmıştım. Sonra Eda Eda'nın birkaç etkinliğine daha giderek hem onun kurduğu bu topluluktaki insanlarla tanışma fırsatım oldu. Farklı yaratıcı insanlar kendi alanlarında kendilerini dinleyerek çok güzel şeyler yapıyorlar ve çok güzel deneyim paylaşımları oluyordu. Müzik yapılıyordu.
Hı hı.
Ve sonra Eda ile de onun da aile şirketi var ve birçok ortak nokta bulduk.
Kişisel hikayeleriniz açısından.
Kişisel hikayelerimizde ve ondan çok ilham aldım. Eda da geçtiğimiz haftalarda konuşurken beni House of Beautiful Business'a davet etti. Biraz zaten arada görüyordum onun paylaşımlarını ama gelmek inanılmaz bir deneyimdi benim için. Açıkçası ne bekleyeceğimi bilmiyordum. Farklı ülkelerden, farklı sektörlerden yaratıcı insanlar. Bir yazar vardı, kitap, bir kitap yazıyordu, Andres, e, Guatemala'dan gelmiş. Bana kitabını anlattı. Onun hayat deneyimleri beni çok etkiledi.
Jam Session etkilemiştir büyük olasılıkla.
O da çok güzeldi.
Senin müzikle olan bağlantın nedir? Çünkü az önce Şan Hocam vasıtasıyla Eda ile tanıştım dedin. Eda ve Marcus'un Joint Idea'da Love Mafyası, sürekli yaptıkları jam session. Aynı zamanda Eda ve Marcus burada Impact Unlocked'da da konuğumuzdu. DotsHub'ın üyeleri ikisi de ve burada yarattığımız bu topluluk içinde, bu community içinde çok kilit noktada duran insanlar. Müziğin onların hayatındaki yeri, müziğin benim hayatımdaki, DotsHub'ın içindeki yeri burada çok önemli bir yerde. Müzik senin için ne anlam ifade ediyor?
Müzik aslında benim hayatım boyunca deneyimlemekten inanılmaz keyif aldığım bir varlık. Piyanoyla aslında müzik yapmayı öğrendim. Sonra lisede orkestrada şarkı söylemeyi merak ettiğim için şarkı söyleyerek e, müziğe devam ettim. Üniversitede de devam ettim şarkı söylemeye. Sonra İstanbul'a geldiğimde dedim sesimi geliştireyim, şan dersine başladım. Bahçeşehir Üniversitesi'nde caz sertifika programını tamamladım. Orada da aslında müzik teorisini merak ediyordum ve Türkiye'de dört sene boyunca üniversite okumak isteme, istemezsem müzik öğrenebileceğim hiçbir yer yoktu.
Konservatuvarın alternatifi olmadığını düşünürken Bahçeşehir Üniversitesi'nden böyle bir sertifika aldın.
E, Evet ve bu bana önerildi. Evet, ben de katıldım bu programa ve çok iyi caz müzisyenleriyle Sibel Köse, Uras Kıvaner, Baki Duyarlar, onlardan çok iyi bir eğitim aldık. Sonra da hatta güzel bir caz grubu kurduk.
Hı hı.
Farklı İstanbul'da lokasyonlarda konserler vermeye devam ediyoruz. Müzik benim için ilginç bir yerde çünkü hem bir yandan kendimi gerçekleştirebildiğim, kendimi ifade edebildiğim bir alan ve tutkulu olduğum, yetenekli olduğum bir alan. Bir yandan da madem yapabiliyorum neden profesyonel olmayayım? Ama aile şirketimde de çok severek çalışıyorum. Onun için ikisini dengelemeye çalışıyorum.
Peki yaptığın işin içinde müziğin sana katkısı, yani çünkü insan kaynaklarında uğraştığın alan insan. İnsanın ruhu, zihni, bedeni üçünü de aynı anda etkileyen ender alanlardan biri müzik. Çünkü müzik fiziksel olarak ses dalgalarıyla bedeni iyileştirir, zihnin ya odaklanmasını ya rahatlamasını sağlar ve ruhu besler. Müzik ruhun gıdasıdır. Müziksiz hayat bir hatadır. Yani bunlar hayatımız boyunca her zaman duyduğumuz çok değerli sözler ve bunların gerçek anlamları olduğu için bu kadar büyük bir güce sahip. Sence senin profesyonel anlamda yaptığın insan kaynakları tarafında ne gibi bir katkısı var müziğin?
Vallahi şöyle bağlayabilirim. İnsanın ruhunu besliyor ya müzik. Ben de nerede olursak olalım İnsanın ruhunu besleyen bir işte çalışmamız gerektiğini düşünüyorum ve şirketlerimizi de insanın kendini değerli hissettiği, ruhuna iyi geldiği bir yerde çalışabileceğini göstermek istiyorum ve onlara öyle bir ortam sağlamamız gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapmak için de e, müziğin bana kattığı o duygusallık, e, anlayış, e, soyut düşünme, yaratıcılığımızı uygulamaya dökme, gelecekte müziği kullanarak müziğin dönüştürücü gücüyle ve birleştirici gücüyle şirkette projeler yapılabilir. Böyle bir orkestrada her enstrümanın çok önemli bir yeri var. Piyanodan vokaliste, gitaristten küçücük bir üçgen zili çalan bir insana kadar herkesin yeri çok önemli ve her katkı çok değerli. Ve şirkette de insan kaynaklarında bunu yapıyoruz. Doğru pozisyona doğru insanı almak ve onu geliştirmek, onun potansiyelini ortaya çıkarmak ve onun aslında isteyerek şirkete katkı sağladığını görmek bizi çok mutlu ediyor ve o potansiyelle aslında topluluğumuzun potansiyeli de yükseliyor. Yani şirketimizdeki çalışma arkadaşlarımızın aslında her, bütün emeklerinin topluluğumuza inanılmaz katkı sağladığını onların da hissetmesinin değerli olduğunu düşünüyorum. Onun için onlarla birlikte çalışmaktan çok mutluyum.
Yani söylediği şey balıktan ağaca tırmanmasını beklememek. Gerçekten doğru pozisyonda isteyerek yapılan bir iş hem özenli hem dikkatli hem de tatmin edici oluyor. Bu anlamda insan kaynağını gerçek anlamda bir hazine, bir kültür, bir maya olarak nitelendirmek şirketin bekası açısından, gelişmesi açısından, bireylerin sağlığı, zindeliği, mutluluğu ve toplumsal olarak hepimizin daha yüksek oranda tatmin olması açısından son derece değerli. Bunun farkına varan genç bir insan olarak da ben seni çok takdir ettim. Bir yandan da bunun geniş kitlelere yayılabilmesi için bana özel olarak anlattığım bir proje vardı. Bunu gerçekleşmesi henüz çok erken olabilir ama birazcık en azından fikri düzeyde anlatmanı rica ediyorum. Çünkü bence bunu insanların duyması lazım.
Ben bunu bireysel bir yerden anlatmak istiyorum. Müziğe hep sevdalıydım, hep merak ettim ve çevremdeki insanların da müziği merak ettiğini fark ediyorum. Ve dört yıl boyunca müzik okumadan biz nasıl müziğin, yani caz olsun, Latin olsun, farklı alanlardan e, müzik tarzlarının arka planını merak edersek bunu öğrenebileceğimiz bir alan olmadığını fark ettim. Ve toplumda her kesimden insanın, her arka plandan insanın müziğe kolay bir şekilde erişebilmesi için, müziğin anlamına, müziğin nasıl yapıldığına erişebilmesi için aslında bir alan açmak istiyorum. Bir platform olabilir, bu bir merkez olabilir.
Hı hı. Şu an nasıl olacağını bilmiyoruz. Sadece niyet var ortada.
Evet, bilmiyoruz. Aslında müzisyenlerle müziği merak edenleri bir araya getirip onların arasında bir bağ kurmak istiyorum.
Harika. Bunu yaparken nasıl destek verebiliyorsak, DOTSHUB olarak, Arkın Çelik olarak açık kart. Her şeyiyle müziğin İnsan hayatında yarattığı ve yaratabileceği gelişimi, iyileşmeyi, iyileşmeyi her iki anlamda söylüyorum. Daha iyiye gitmek ve kendimizi tedavi etmek anlamında. Her iki anlamda da çok büyük bir gücü olduğunu bildiğim için bunun geniş kitlelere yayılabilmesi açısından Yaşar Üniversitesi'nin eğitim kadrosu, geniş kitlelere yayılabilecek gücü ya da diğer temsil ettiğiniz toplam yirmi beş markanız, iki üç derneğiniz, vakfınız ve
yirmi bir şirketimiz, çok markamız var. Pınar Süt ve Dio'nun dışında alt markalar da var ama evet, Dio ve Pınar markaları en e, güçlü ve bilinen olanları diyebilirim.
hı hı, bilinenleri. Bunların erişim gücünü kullanarak böyle bir proje yaratmak, az önce anlattığın, yani en başta anlattığın, benim sahip olduğum, kendi erişimimde olan bütün kaldıraç güçlerini kullanarak ortak etki yaratmak dediğin şeyin şimdi bütün resminin tamamlandığına inanıyorum. Ve bu kadar genç, bu kadar taze bir insanın bu kadar derin düşünebilmesini çok takdirle karşılıyorum. Ağzına sağlık, çok güzel anlattın, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim burada beni ağırladığınız için. Çok güzeldi benim için de.